Hasta kayıt kabul eğitimi, sağlık alanındaki süper kahramanlarımızın gülümsemelerini daha da büyütecek şekilde tasarlandı. Hasta kayıt biriminde çalışan arkadaşlarımızın mesleki bilgi ve becerilerinde artış sağlayacak bir yolculuk. Eğitimimizde hasta hakları ve iletişimi, hasta kayıt sistemleri, hasta bilgilerinin korunması ve hasta memnuniyeti gibi önemli konuları ele alıyoruz. Bu eğitimle birlikte sağlık alanında kahramanlarımıza hak ettikleri gücü ve mutluluğu veriyoruz. Eğitim süresince inanılmaz ve coşku verici bir yolculuğa çıkacaksınız. Adım adım hasta kayıt kabul işlemlerinin inceliklerini keşfedecek ve muhteşem bir işi başarıyla üstlenmeniz için gerekli tüm bilgi ve becerileri elde edeceksiniz. Fi Akademi'nin uzaktan eğitim platformunda, sizin için özel olarak hazırlanmış dersler sayesinde hayatınızın en değerli yatırımını yapacak ve kariyerinizde parlak bir gelecek ile yeni bir sayfa açabileceksiniz. Eğitim sevgisiyle coşuyorsanız şimdi harekete geçin ve Fi Akademi'nin ilham dolu dünyasına katılın. Tek yapmanız gereken web sitemizi ziyaret etmekle aslında kendinizi hem geliştirebilir hem de daha mutlu arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Sonraki buluşmamızda tekrar görüşebilmek dileğiyle, harika günler geçirmenizi dilerim.